Şimdi eve doğru çıkıyorum patika yoldan. Köpekler beni karşılamaya geldi. Korsan. Neydi? Ne yapıyorsun kızım? Hadi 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 dur. Hadi. Hadi bak. Aslında buraya gelmemeleri lazım ama hoşuma gidiyor böyle. Beni bir şey bilip karşılamaya gelmeleri. Saat daha yedi buçuk, sabah yedi buçuk. Pars! Eve doğru çıkıyorum şimdi bu patika yoldan. Dağlık bir yer olduğu için yorucu oluyor. Köpekler karı yalıyor. Hadi.
Hadi çabuk eve. Hadi. Hadi. Eve çabuk hadi. Bu izler var burada. Demek ki ben köpekleri çözmedim. Akşam köpek gelmiş herhalde bizim oraya. Bu yavrular çocuk değil ama bunların izi bu kadar büyük değil. Of. Pablo. Aferin. Pablo doğu girişini bekliyor. Doğu girişi nöbetçi kulübesi. Batı girişinde Narkoz. Burayı korsana vereceğim. Burası korsanın olacak. Şu alttaki kulübeyi dişi bir kana korsan gelecek. Onu da ona vereceğim. Narkozda çift yapacağım bunları. Bu kulübeyi de bunu yaptım böyle. Mevranla döndüm. Tahta yaptım etrafını komple. Tahta, tahtanın üstüne mevran döndüm. Su, soğuk bir şey girmesin diye. Aynı şekilde üstünü de içi tahta döşeli bunun. Şimdi bunun üstüne strafor, onun üstüne tekrar tahta çakıp çatısını yapacağım. Keremit çatı yaptım mı daha çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde Bunun sadece verandanın çatısı kiremit. Şurası mevran. Ama bu kiremit daha çok hoşuma gidiyor. Karda falan güzel oluyor. Sabah her taraf buz kesiyor tabii. Arabayı çalıştırdım. Kapı, kapının bir tanesini zor açtım yani. Camlar yeni yeni erimeye başlamış. Buz tuttu her taraf. Bu soğukta bile o köpekler titremiyor. Alıştılar soğuğa. Ama bunlar yavruluktan beri üstün yani alışa alışa soğuğa. Şimdi normal bir dogoyu getirip buraya koysan donar yani. Dogo çünkü soğuğa alışık bir köpek değil, çok incedir. Bunların kardeşleri mesela arkadaşlarıma verdiğim köpekler var. Bunların kardeşleri. Tüyleri bunlardan daha küçük, daha ince. Gidip bakıyorum onlara. Daha ince tüylü. Benimkilerin tüyleri daha fazla, daha fazla tüylü oldular. Bir arkadaşım söylemişti soğuk tüylerini uzatıyor diye. Bu söylentiydi ama bunu görmüş oldum gözümle. Gel Pars! Pars yine kangallar gelir mi diye bir umut buradan aşağı hep gidiyor. Her gün burayı bir kontrol ediyor. Burası buz tutmuş yoldan aşağı. Gitmek zor oldu ya. O yüzden patika yoldan geldim. Her taraf buz olmuş. İnşallah kar biraz erir şimdi de. Merkeze ineceğim. Bu şekilde inmem de. Köpekler için erzak alacağım. Makarna falan. Mamaları geldi. Mamalarını alacağım. Çünkü bu önümüzde yağacak bir kar daha var. O kar daha şiddetli olacak. Belki birkaç hafta arabayı buradan çıkartamayabilirim. Ben de çıkamam. Zaten on beş tatil geliyor. Çocukları da İstanbul'a yollayacağım. Tamamen tek başıma kalacağım burada. En sevdiğim köpeklerim ve ben. O yüzden erzak depolama yapacağım bugün. Merkeze inip. Güneş doğdu. Buzları çözsün. Yola çıkacağım bugün inşallah. Oh, bu manzara on numara ya. İçimi açıyor böyle. Sigarayı bile bıraktım. Bu temiz havada artık sigara içilmez. İki aydır sigara içmiyorum. Allah'a şükürler olsun.
Neyse, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Allah'a emanet olun.